Aleykümselam, aleyküm.
Selamlar, merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Eyvallah genç, ben deyim. Sağ olasın.
Reis Kuzey Tekinoğlu musunuz? Ne işle meşgulsünüz hocam?
Ben Kuzey Tekinoğlu, Kuzey Güney'de oynadım.
Evet. Bizzat kendiniz oynadınız belli ki.
Evet, ben oynadım.
Peki bir lan caz yapma alabilir miyim rica etsem?
Selam.
Lan caz yapma, sikerim belanı he.
Peki mesela söylemeyi sevdiğiniz başka bir repliğiniz var mı Kuzey abi?
Dolu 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 dolu.
Başka?
Neyin konuşmasına geldin lan lan neyin anlaşmasına geldin lan cibiliyet aşağılık namus şerefsiz adam. Ha?
Şey yapar mısın?
Ne konuşmasına geldin buraya?
Ulan ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu?
Ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz?
Güzel güzel güzel. Böyle çok iyi yaptığım var mı bir tane? Hani aynısı diyeceğiz. Ananı sikim bu o mu falan.
Geri bas lan mesela.
Ya onun için şimdi karşıdan bir cevap gelmesi gerekiyor ama
Vay Sena 123. abonesini Kuzey Tekinoğlu'na yaptı.
Eyvallah.
Aha.
Eyvallah.
Teşekkür etmek ister misin Sena'ya? Sana abonelik hediye etti Kuzey abi.
Senacığım çok teşekkür ederim. Eyvallah. Cicos.
Eyvallah. Bir şey alabilir miyim peki? Dıpsta dıpsta falan vardı ya bir tane.
Cügücük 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 dance dance falan yapıyor ya.
Handan Hanım. Sabahlara kadar duk duk gıcı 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 dance.
Evet. O Emre Aras burada mı ya? Emre Aras burada mı ya?
Arayayım mı?
Emre! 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 Biri geliyor galiba.
Dur rahatsız edeyim ben. Geliyor mu?
Şey kurabiye var simit var yapsana.
Step back yap kanka bize ya.
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Lan neye bakıyorsun? Kurabiye var sıfır var. Neye bakıyorsun? Gibisinden. Şey var mesela. Niye mahcup edeceğim Handan Hanım?
Ne var?
Hayır niye mahcup ettim? Oğlun işini ayarladık işte. Adamlar mideleri lüp lüp mide indirken Z, gut, A, bak, gut, schlafen,
Emre!
Chat'te yazıyor.
Chat'te mi? Emre gelmen lazım kanka. Kuzey Tekinoğlu yayını bastı amına koyayım. Ferhat abimizin mektubunu okuduğumuz için utanmıyorsunuz mu diyor bize kanka. Gelmen lazım. Oğlum Hürrem var diye bir de.
Emre ayıp değil mi lan?
Hürrem var bir de kanka bizim şeylerde. O nerede bilmiyorum.
Hürrem
Hürrem kayboldu ya.
Gel kanka al.
gözükmüyor ya.
<chuckles> O da bizim ekipten.
O da mı? Nasıl?
Hı hı.
Sizde de mi Hürrem var?
Evet evet.
Hı hı.
Büşra'yı diyorsunuz galiba.
Aynen,
Aa bak bak. Aa evet Büşra evet.
Alo.
aynen bizim ekipte o.
Murat abi GF tanıyor musun abi?
Alo.
Aleykümselam, aleykümselam. Nasılsın, iyisin?
Araba.
Merhaba. Toplandı yapacağım.
Kimle ne toplantısı yapacaksın?
Ben de.
Bir çıkar mısın şovun bittiyse dışarıya?
Ne şovu?
Önemli bir şey konuşacağız. Çıkar mısın dışarıya şovun bittiyse?
Oğlum ben boş işler müdürüyüm. Varsa yapılacak bir şey ben hallederim.
Ben bilmiyorum ki.
Kral.
Olay, olay, olay. Sinan Er grubunun borsaya çıkacağı şu günlerde dünya ünlü yatırım şirketi SNCG ile görüşmesi akıllarda soru işareti bıraktı.
Çıkacağım nerede? Sesi, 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 arda soru işareti yarattı.
Az sonra.
Az sonra. Biliyorum.
<laughs> Allah'ını seversen şunların suratlarına bakar mısın ya?
Kanka istediğin bir replik varsa yapıyor, çok iyi.
Hı-hı.
İstediğin bir replik var mı?
Dur yapalım. Şey ben A diyeceğim. Sen Simay'ın evini toplamaya gidiyorsun, tamam mı? Evden eşyalar alıyorsun. Ben de alt taraftan o kadınım, tamam mı? A diyeceğim. Sen de o şeyin devamını getireceksin, tamam mı?
Tamam.
Biliyor mu?
Biliyor biliyor. A.
Ne? Aa!
<laughs>
Bakın buraya yazıyorum. Bir daha Simay Canaş buraya gelmeyecek lan.
Bekle o zaman şunu yapalım hadi. Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan.
Yapmayacaklar lan.
Yapmayacaklar. Bir daha kimse bu çocuğa bir fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak.
Benim için önemli değil abi.
Benim için önemli.
Benim için önemli lan.
Benim için önemli.
Benim için önemli.
Orayı delireceksin kanka. Orayı delirmen lazım. Orada delir bak.
Kanka bir şey duymak istiyorum ya.
Dur bir dakika. Delir bak.
Hayırdır ne yar?
Bak ben diyeceğim ki. <clears throat> Dur hangi sahneyi yapalım? Delireceğim bir saniye. Şey. Ne konuşacaksın benle? Ben Barış'ım, evdeyim, tamam mı? Sen geliyorsun. Bana kapora bıraktın ya.
Bana vur ki. O mu? Bana vur ki bana bir beni gaza getir.
Evet evet.
Aynen bana vur bir gaza getir tarafını yapalım. Ezbere biliyor musun bu arada? Ben ezbere bilirim.
Biliyorum.
Tamam.
Biliyorum biliyorum.
Yapalım o zaman. <clears throat> Sen ne konuşacağız ya? Hayırdır? Nasıl girdin içeriye sen öncelikle onu bir söyle.
Nereden içeri nasıl girdim?
Oğlum şeye giriyorsun ya işte, yalıya giriyorsun ya. Nasıl girdin bir kere içeri? Ne konuşacağız ya?
Bacadan girdim.
Oğlum ya öyle değil işte orası ya. Bak.
Ha, repliği yapalım diyorsun. Tamam yapalım, sıkıntı yok.
Evet.
Aleykümselam, aleykümselam.
Şeyi yapalım. Dur.
Gel gel bakayım sen oturalım şöyle.
Geri bas lan. Lan oğlum geri bas lan.
Şeyi yapalım seninle dur. Bu şeyi baba Sami ile Ferhat'ı aynı yerde görüyor ya. Sami ile Ferhat'ı aynı yerde görüyor. İşte ben de o canını kurtardı senin falan diyorum. Sen de şey diyeceksin işte oradan sonrasını biliyorum.
Bu benim hayatımı bitiren adam.
Ama işte o acıyı verebilir misin bana? Bu herif benim hayatımı mahveden adam falan yapabilir misin böyle?
Yaparım.
Kanka bilmiyorum yapabilir misin? Deneyelim hadi gel.
Bir saniye.
Ototune'a mı gitti?
Evet kanka. Kıvanç Tatlıtuğ'u aradı.
Bu arada 1 milyon defa Enes Batur da burada.
Geldim.
Enes Batur da mı burada?
Geldim geldim.
Selam.
Alo.
Alo geldim.
Kuzey. Tamam konuşuyoruz.
Efendim.
Oğlum bu herif senin hayatını kurtardı.
Nereden kardeşin oluyor bu senin yavşak?
Kuzey.
Yaklaşma buraya gitara.
Senin burada olman lazım bak. Senin ciddi söylüyorum burada olman lazım. Ben seninle çekerim birkaç tane sahne. Bildiğin TikTok çekerim.
TikTok mu?
Evet canım, bunu TikTok çekerim.
Vales de burada işte.
Sen content creator mısın amına?
Vales kim? Vales ne yapıyor?
Bu Enes Batur'un arkadaşı var ya, 1 milyon defa Enes Batur diyen.
Evet.
Kim o?
O. Vales.
<chuckles> Benim merhaba.
Ne haber?
Ha?
Himself mi?
Hayır benim.
He?
Ne yaşanıyor burada?
Anlamsız amına koyayım.
Ben
Ne yaşanıyor burada?
Çocuğun ne
ne oluyor yine?
Bir şey diyeceğim.
olduğu bile belirsiz.
Murat abi ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi abi.
<clears throat> Öncelikle ben girişimi yapayım.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Girişimi yapmadan belli olmuyor benim olduğum.
İnanılmaz bir ortam. Ben nasıl oldu bu iş bir anda?
Dur dur. Murat abi girişini yapsın. Yap abi.
Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bok gibi boyunla daha beraberim. Evet.
Bir dakika bakacağım.
Ne yapıyorsun Ozan?
Kanka çok iyi. Kanka çok iyi.
Bir daha yapar mısın?
Lan bok göndermiş adam.
Ananı sikeyim harbi Murat lan. İnanılmaz amına koyayım. Kanka bir harbi giriş yapsana, ben duyamadım.
Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bok gibi boyunla daha beraberim. Evet. Bugün bu anasını siktiğimin bilgisayarıyla çıldırmadan Warcraft 3 oynamaya çalışacağım.
Kanka bayağı Murat.
Öyle bir oyun var mı bilmiyorum ama onun ben amına
Bayağı Murat amına koyayım. İnanılmaz.
Kuzey senin biraz
koyayım.
Bir kere geldi, bir kere geldi bayram ziyaretine, bu Murat abi dediler bana.
da
Dedim ki Murat böyle konuşmazdı amına koyayım. Öyle yakaladım yani. Anladın mı? Başka şekilde yakalayamadım çocuğu.
kanka. Kanka kim geldi? Kanka bir saniye versene.
Selamünaleyküm. Alo.
O 20 saniye sonra vereceğim. Alo, yeni gelen arkadaşımız.
O bu arada
Nickini söylemeyeceğim senin. Merhaba.
Merhaba.
Şöyle ufak bir hikaye girişi yapar mısın? Şu cümleyi kurmanı istiyorum sen. Allah peygambere. Gerçekten şu cümleyi kur. Çok istiyorum.
Adam açmış üç taşı.
Aynen. Emre yavaşça yaklaşarak Mustafa'yı yayın odasında masaya doğru domalttı.
Bir dakika.
Der misin?
Ne oluyor ya?
Emre yavaşça Mustafa'yı yayın odasındaki dolaba dayadı. Böyle mi?
Yok, masaya domalttı.
Masaya domalttı.
Tamam, gerisini sen getir işte.
Ha, hikaye ben mi uyduruyorum o zaman?
Evet, sen uydur, hikaye uydur. Ben Mustafa'yı masaya domalttım.
Kanka ben bir şey istiyorum ya.
Bir saniye.
Ben hiçbir şey duymuyorum oğlum. Bu nasıl bir iş?
Tamam.
Ben burada mal gibi kaldım amına koyayım.
Mustafa'yı domalttım. Evet.
<laughs> Mustafa abi orada sıkıntı.
Bir şey söyleyeceğim kanka, tamam söyle.
Yok, okey o. O ben ne dersem okey oğlum.
Okey, sıkıntı yok, evet.
Ya, okey o zaman.
Heh, domalttım.
Ve olmayan saçlarından tutup çekti. Yavaşça boynuna dolayarak.
Benim yorumum yok.
Kanka bir şey alır mısın? Adam açmış 3 taşak lütfen. Ben bunu istiyorum.
botu çağırsın.
Evet, üç taşak mı istiyorsunuz abi?
Evet 3 taşak direkt onu istiyorum.
Fon müziği vereyim mi? Fon müziği.
O müziği versene.
Fon bot, eğer bot varsa burada çok tatlı olabilir ya.
Görüşürüz dostu, içerideyim.
Samanyolu fon müziği değil mi?
Aynen aynen aynen.
Veriyorum bir saniye hemen.
<clears throat>
Bir şey söyleyeceğim. Siz teşkilat mısınız amına koyayım?
Evet,
Evet.
Aynen.
Discord'umuz var.
Boş
Bir tane
Yani abi
işler bunlar.
Discord'unuz var. Mesela o Discord'da birinin taklidini yapabilirsen mi girebiliyorsun?
Yok yok, herkes istiyorsan
Hayır.
Verdim, verdim.
gelmek istiyorsan size yapabilirim.
Duymuyorum ki kanka kim konuşuyorsun.
ses gelmiyor şu an bana ama.
Sesini aç.
Ya en baştan yapabilir miyiz? Şimdi pek etkili olmaz da size zahmet.
Kanka
Kanka sunucuda sağırlaştırı açamıyorum. Amına kodum Discord benim amına.
onu açma zaten. Açma açma.
O botun zaten şeyi o ya. Onun sıkıntı yok onda.
Ben de ses tamamen kapalıymış da biraz ileride onu bir replay yapabilir miyiz?
Kanka. Tamam.
Yeni donat linki skip yap kanka.
Tamam.
Murat abi evet Murat abi birebir yapıyor amına koyayım. Batman yapsın lütfen amına koyayım.
Verdim. Geliyor. İnşallah. Kanka niye çalışmadı ya?
Kanka siktir et ne olur yap artık. Boş ver müzik olmasın.
Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşağı varmış.
Geldi geldi.
Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşağı varmış. Bir gün uçağa binmiş. Uçak arıza yapmış. Düşmek üzereymiş. Ve bir kişinin atlaması gerekiyormuş. Kura çekmişler. O çıkmış. Kabul etmemiş, bir kere daha çekmişler. Yine o çıkmış. Bunu böyle 4-5 defa tekrarlamışlar. Sonunda adam, bir soru soracağım. Eğer bilirseniz atlarım, demiş. Karşımdaki adamla benim taşaklarımın toplamı kaçtır diye sormuş.
Mustafa burada sesini aç.
Kanka açılmıyor amına kodum botunun sesi.
Uçaktakiler gülerek 4 demişler.
Yok yok, üstüne sağ klik yap.
Bir saniye Painter, özür dilerim kanka.
Oradan aç.
Çok özür dilerim kanka. Kanka sağ klik yapıp sunucuda sağırlaştırı açıyorum, geri kapanıyor.
Yok yok abi, öyle bir şey değil. Bak şimdi bota sağ klik yap. Sunucuda sarılaştır değil. Kullanıcı ses seviyesi var. Onu arttır.
Okey tamam.
Bak işte
<laughs>
<laughs>
Ya
Tamam oldu kanka, devam et.
Adam yanlış bildiniz diyerek çıkarmış tek taşak. Karşıdaki adam çıkarmış 3 taşak.
İnanılmaz kanka. Bunu nasıl fark ettin amına koyayım? Bir sabah kalktın ve Painterk olmak mı istedin? Ne yaptın?
Yok kanka, ben şiir söylüyorum normalde. Şiir söylerken bizim bir arkadaş var. Dedi ki sesin Painterk'e benziyor. Dedim o ne amına koyayım. İzledik. İzlerken ben bayağı gülmeye başladım. Dedim ben bunu yapacağım. Bir yaptım oldu yani.
Gerçekten de yapmışsın.
Aynen olmuş.
Harbi olmuş. Vales benziyor mu peki?
Vales bayağı benziyor.
Hı hı. <chuckles> Ne yapıyorsun?
Vales aynısı bu arada. Aynısı aynısı.
Bir konuşsana kanka biraz.
<chuckles> Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz.
Harbi benziyor anladınız ki.
Neden diye kaldığım yerden devam edeceğim, evet.
Allah'ım ya Rabbim
<chuckles> Bu arada
Bu
millete bak ya.
bizim
arada bölüyorum, kusura
Akıyor
Abbas'ın selamı varmış.
bakmayın.
birader, akıyor.
Bizim Abbas'ın selamı var hepinize.
Aynen, müsait değil, yayına katılamıyor.
Abbas Yanmasan. Evet.
Kim o?
Abbas Yanmasan.
Abbas Yanmasın.
Abbas'ın fake'i o da.
Aha, Abbas'ın fake'i inanılmaz.
Aynen.
Kanka değişik bir tarikatsınız bu arada ya.
Bir de bizim arkadaş var Lars. O da fake.
burada zaten.
Aynen.
Lars kim?
Kimin fake'i o?
O da Lars diye bir YouTuber var.
Bizde Elwind var.
Ha onu ben bilmiyorum.
En başarılılarımızdan bir tanesi Elwind.
<laughs> En başarılarımızdan birisi.
Sonra
Böyle bir
Nerede?
Aa, en
renk sistemi mi var aranızda?
Adamlar
başarılı benim lan galiba.
Renk sisteminiz mi var kanka?
Evet. <laughs>
bizde birkaç tane Vıtıcın var mesela. Birkaç tane var.
Birkaç tane bıtıcın. Memre
Aynen.
Evet.
Yıldız yok mu lan bir tane?
Buluruz ya.
Yok mu bir tane Memre Yıldız bulmamız?
Buluruz.
Abi
Memre Yıldız.
Şu an belki chatte bile var.
sen bir dakika dur. Sen teksin. Sana senin şeyin çıkmaz yani.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah baba, sağ olasın, sağ olasın. Sağ olasın.
Chatte paspas at.
Kanka yani benimki nasıl olacak bilmiyorum mesela. Gerçi olur, Emre yapardı amına koyayım. Sesi benzetseydi Emre benim aynısını yapardı. Efe de yapardı yani. Biraz şeyle alakalı herhalde, takılmakla alakalı. Bu arada belki X 5 lira atmış, toplam taşak sayısı gene 4 kanka.
Abi
Ben yumurtalık kanseri olduğumdan 10 kişi anlatmıştı bana bu şey demiş. <laughs> Eyvallah kanka.
Vay be. Step back lan.
Step back lan.
Geri basın.
Hayırdır yarram, ne öyle yaylana yani. Bir yapsana kanka.
Hayırdır? Ne yerden ne yerden konuşuyorsun yarrağım?
İnanılmaz kanka. Yani değişik bir tarikatsın.
Şey var mı? Bir tane dizide trafikte seni o camdan alırım falan yapıyor ya. O var mı?
O çarpışma ya, o kuzey güneyde yok.
Abi bizde Polat Alem
O yok mu kanka?
<chuckles> Kanka
O yok mu
O yok,
ya.
sadece?
onu daha yüklemedim ya.
Onu yüklememiş oğlum çocuk. Karışık almamış ki, sadece kuzey güney o almış kanka. Kıvanç Tatlıtuğ Extended Pack'i almamış kanka o. Sadece kuzey güney.
Şey salı günü upgrade'de yüklenecek o.
Upgrade'le yüklenecek. Kerimcan Durmaz mı varmış?
Yok.
Hayır.
Ha.
Öyle bir şey. YouTube ne atıyorsun lan Gargo?
Bizde bir Mia Fitz vardı ama o yaşıyor mu bilmiyorum ya.
Yaşıyor oğlum ya söyle değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bakacağım Gargo buna. Şey, Gözde'ye benzeyen kız, o sesi benzeyen kız galiba cidden çok benziyor.
Evet onu izledin değil mi?
Ben öyle bir video izlemiştim çünkü.
O erkek bu arada.
Abi bir tane erkek var bir de kız var.
Benim videon erkek.
Ne var?
Nasıl?
Aynen. Bir erkek.
Yani Gözde'nin fake'ini erkek yapıyor.
Erkek abi o. Kız taklidi yapıyor.
Gözde'nin fake'ini erkek mi yapıyor?
Aynen abi.
Var mı o?
Ya
O yok ya.
Biraz geç bir saatte açtık fark ettik bu yayını.
ayrıldı o. Bu arada Elwind geliyor galiba abi, çağırdım.
Ha, aynen Elwind geliyor.
Elwind geliyor mu?
Aynen, bir çay yazayım bana bir dakika.
Ananı sikeyim, inanılmaz.
Aynen.
Gözde de yayında haber yollayalım mı?
Elwind bu arada
Kanka yine ne oluyor ben anlamadım.
Lan bok çıktı.
Bir anda kendimi taklitçilerin arasında buldum.
<laughs> Abi bizim şöyle bir ricamız var.
Abi yani şöyle bir şey var. Belki de taklitçi değiliz, gerçeğiz. Yani bilemezsin.
Yok.
Ben gerçekten bilemem bu arada.
<laughs>
Ha.
Ben birebir aynıyım zaten. Benim
Mustafa ben bir şey merak ediyorum.
Ha.
Kendi aralarında da RP yaparak mı konuşuyorlar yoksa only
Evet. Yok.
Bana niye soruyorsun oğlum?
kendi hallerinde mi?
Onlara sorsana.
Ha,
Bu arada hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Ben bizzat gerçeğim yani.
<chuckles> Diziden
O
Doğru, Kuzey Tekinoğlu
çıktı geldi direkt.
cidden videonun içinden çektik ona bak.
gerçek.
Bu arada
Bizzat kendisi ama Kıvanç Tatlıtuğ da değil. Direkt Kuzey Tekinoğlu. Gerçeği.
şey söyleyeceğim.
Sen yat kalk dua et de magazinciler burada.
Altta Elvo var da sohbetlerinde onu
çektim.
Aynen alttaki Elvo da bizim Elwind.
bir
Aldık.
Yani
Selam.
Ali.
Sesin gidiyor ama kanka.
Bu telefondan gelmiş abi.
Ben telefondan girdim ya. Sesim kötü gelebilir.
Kanka gerçekten benziyor, inanılmaz, sikeceğim kafama vuracağım şimdi ha. Gerçekten kafamı patlatacağım. Benziyor Murat abi falan aynı kanka.
Kanka dün kafana vurdun, ölüyordun.
Kanka gerçekten dün kafama vurdum, çok kötü ağrıdı biliyor musun?
Yapma bir daha.
Çok kötüydü kanka.
Baktım hani nevrin döndü falan böyle sağa sola bakıyorsun.
Evet kanka çok kötüydü.
Q'ları falan atamıyordum, bir baktım 2 dakika boyunca bir afalladın oyunda.
Elvin.
Kanka o neye sinirlendiğimi hatırlamıyorum ama bir şey çok sinirlenmiştim.
Elvin Keko ıslı var mı?
Vardı bu saatte.
Ha.
Elwind. Kanka chat diyor. Şey gelmiş, donate gelmiş bir tane, okusana ya.
Oğlum ben görmedim donate'ını bakayım. Atsınlar okuyalım.
60 oğlum, sen görmemişsin.
Allah çatlıyor okusana oğlum.
Hayır oğlum bu saatte harbi diyorum beyler. Hiç halim yok.
Neyse arkadaşlar ben Minecraft oynayacağım. Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz Vales kardeşim, dikkat et. İnanılmaz kanka.
Yok oğlum repliği abi.
Ve kardeşler ne yaparsınız?
Aa, Kıbrıs'ta geldi.
Taner. Taner Taner.
Taner Reis, Yasin ben Joker'im, ben Joker değilsem tüm diyelim beni siksin.
Kanka biraz daha kendini vermen lazım bu arada Göktuğ. Göktuğ biraz daha kendini vermen lazım.
Be abi telefondayım yani ondan öyle olur.
Bumbayarak de var bir kere ya.
Bum berrek.
İnanılmaz kanka. Bu nasıl başladı oğlum? Ben burç yorumu okuyordum en son, bir baktım herkesle buluşmuş gibi hissediyorum. Kanka şey falan isteyen olmuyor mu?
Karantinada
Doğum günü doğum günü mesajı böyle siksok işler olmuyor mu?
Ricamız olacak ya. Bizim bir ricamız olacak abi. Biz bir Discord'da toplanıyoruz da böyle Discord'da da insan toplamaya çalışıyoruz.
Söyle kanka. Hı.
Daha çok Twins yani çakma toplamak amacını. Discord'da bir kere şeyde atma şansınız var mı?
Kanka yakala şey at, doğru atsın kanka.
atıyorum ben.
Tamam, atıyorum.
Teşkilat.
Arkadaşlar teşkilat nedir onun adı? Ses Sanatçıları Teşkilatı geldi.
Eğer siz de bu ses teşkilatına katılmak isterseniz buyurun.
İnanılmaz tarikata düştüm kanka.
Evet, siz de ne alabilirsiniz bir gün.
Siz yokken bir kişi eksiyiz.
Gerçekten tarikata düştüm.
Ben kendi sesimi taklit edip oraya katılabilir miyim?
Ya Kadir salak salak konuşma, kıracağım şimdi kamerayı ya.
Ya Koruculuk alabilirsin oradan.
Bir kişiye benzemelerine gerek yok arkadaşlar bu arada.
Eyvallah, hoş geldin Yücelim. Ha?
Ya bir kişiye benzemelerine gerek yok katılmak için.
Evet, normal düz makaraya da gelebiliyormuşsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Safi normal dosti makaraya da gelebiliyor.
Aynen.
1600 kişi falan var zaten.
Ya oraya gidebiliyormuşsunuz ama yani amaçları da şey benzetmekmiş. Hani benzer dosti bulmakmış kendileri gibi. Bir kanka bok yollamış olabilirim Murat son kez.
Adam bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş.
İnanılmaz.
Kokuya bak.
Kanka şeyi yapamıyor musun?
Dikkat bu o mu?
Evet.
Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilimum aile değerlerine, dini, milli, ırki değerlere ve akla gelebilecek her türlü hassas değerlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız videoyu kapatın ki salak saçma yorumlar yapıp benim canımı sıkmayın akşam akşam. Kafayı yedirtmeyin bana.
Eyvallah kanka <laughs> Murat dostum seviliyorsun. Gerçekten Murat gibi ya. İnanılmaz amına koyayım.
Elwin de çok benziyor. Eyvallah dostilerim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Biliyorsunuz.
Biz teşekkür ederiz, eyvallah.
Eyvallah Kuzey abi. Sağ olasın.
Kuzey her yerde.
İyi yayınlar abi.
Eyvallah eyvallah, sağ olasınız paşalar.
İyi yayınlar Mustafa abi.
Eyvallah eyvallah kardeşim, sağ olasın Göktücüğüm. Teşekkür ederim. O ama kimin aklına gelmiş ki bu? Nasıl yani Çağancığım? Vıtıcın gelsin diyor. Kanka ne yapayım, çocuğu nereden bulayım, anladın mı?
Bir tane çok iyi Vıtıcın RP'si yapan bir eleman vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Yanımıza da gelmişti.
Evet evet. Peki mesela Ferit'in kendisini RP'lemesi gelip
<laughs> Değil mi?
Ben çakmacıyım diye. Kuzey Kuzey değil.
Anlarız ki rol var üstünde, anlarız.
Kanka göstermeyeceğim ki amına. Millette makara sanacak ama aslında Ferit olacak. Çık kafaya. Ne biçim bir RP bu? Komik de değil ki amına koyayım. Niye böyle bir şey düşündüm ki? Argon'un attığı